Dediğimiz bir ivme, ivme. Şimdi bu ivme haritasının da bizim ilçe bazında çok ciddi haritalanması lazım. Öyle uyduruk kaydırık yapmakla değil, yani biri oturup kendinden menkul üç beş bilgiyle değil. Yani gayet ciddi jeofizik aletsel verileri kullanarak, ölçümleri yaparak, saha çalışmalarını yaparak, zaman vererek bu işi yapmış olması lazım. Şimdi ivme nedir biliyor musunuz? İvme hızdaki ani değişim. Diyelim araba kullanırken yetmişle giderken birdenbire gaza basarsın, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmiye çıkarsın. İşte o hızdaki ani değişiklik ivmedir. Deprem dalgaları da öyle. Normal belli bir hızla hareket ederken aniden bir bakarsınız ki hız arttı. O artışı da kontrol eden şey zemin ve diğer bir takım özelliklerdir. Ve sonuçta o haritaların olması lazım. Sizin bu kentte nerede ivme değeri en fazlaysa bilin ki yeraltı ve yerüstü yapıları o kadar fazla yıkılacaktır. Çünkü yapılara yanal ivme, yani yanal yük bindiren özellik bu ivme değişimleridir. Bunların yapılması lazım. Keza deprem şiddetinin yapılması lazım. Bu deprem şiddetini de hesaplamak ve haritaya dökmek için bu saydığım verileri kullanmanın dışında depremin büyüklüğü, derinliği, uzaklığı, neyse bir sürü faktörlere bağlı. Böyle kaymakamın veya belediye başkanının önüne geldiği zaman bu kentin neresinde depremin şiddeti en fazla, neresinde en az olduğu, bu geçişlerin nasıl olduğu, hangi mahallenin en fazla deprem şiddetinin olacağı yerde kurulduğu, hangi yapının deprem şiddetinin az olduğu yerde olacağı veya doğalgaz varsa burada, doğalgazcılar inşallah bunu biliyorlardır. Ben herkesin bildiğini varsayarak söylüyorum, kimseyi suçlamamak için. Diyelim ki siz doğalgaz hatlarınızı, buranın şeyi neydi ismi? Efendim? Gemlik, pardon. Gemlik'te şiddetin en fazla olduğu yerde konsantrasyon daha fazlaysa, bütün büyük borular, bütün doğalgaz boruları oralardan geçmişse, e, bilmezseniz geçer yani. Bak burayı yumuşak, daha güzel, doğalgazı böyle buradan o mahalleye, o sokağa götürelim diye bir bakarsınız ki bilinçsiz yapmışsanız en fazla doğalgaz yoğunluğu dep-, depremin en şiddetli olduğu alanlardan gitmiş. İşte bu akılsızlığın daniskası. Tehlikeyi büyütmenin, işi bilmemenin bir yolu. Aynı şey, bak onu söylüyorum ben, e, İSKİ'nin e, içme suyu ve e, yani ishali hatlarıyla kanalizasyon şebekesinin deprem analizini yaptım. Onun için biz şimdi İstanbul'da o işi düzeltmeye çalışıyoruz. Eğer işi bilmez sadece üç, üç tane, dört tane amele, bir tane çavuşla o yolları döşerseniz kanalizasyonlar, onlar bunları, e, yani Allah bilir neyi nasıl geçirdiğiniz. Dolayısıyla da depremde ne olur? Onu ayrı konuşuruz. Şimdi demek ki deprem şiddetini de haritalamasını ortaya çıkarmış olmanız lazım. Şimdi ben otursam iki gecede bir deprem şiddeti harita yaparım ama bir anlamı yok. Yani kendimin elinde olan üç beş veriyle de bir harita çizmek var. Bizzat arazide çalışıp o amaçla ölçümler yapıp zaman verip de bir harita çizmek var. Ee, sıvılaşma, bu Gemlik'in sıvılaşması nerede olur? Hangi zemin sıvılaşmayı meydana getirir? Bu sıvılaşma da ince kum, silt, kil gibi ve yeraltı suyunun fazla olduğu yerlerdedir. Sıvılaşmanın olduğu hiçbir yerde depremde bir yapının ayakta kalması mümkün değil. Ya bat nasıl hazırlayacağınızı anlatıyorum. Biri, yönetim sistemini değiştireceksiniz veya geliştireceksiniz. Şimdi kentin yönetim sistemi değişir mi? Yani bizde bir ya kaymakamlık ya valilik veyahut da belediye başkanlığı vardır. Onlar güzel, hiçbir sorun yok. Ama deprem kentlerinde belediye başkanı olmak için de vali veya kaymakam olmak için de depremle ilgili deprem azaltma, tehlike analizi, risk analizi yapabilecek eğitimden geçmiş olmanız lazım. Bilgilendirilmiş olmanız lazım. Bilgi ve beceriye sahip olduktan sonra o makamın size tevdi edilmesi lazım. Yani hayatında deprem nedir görmemiş, bilmiyor. Ee, hangi görevi kime verecek, nasıl verecek, verdiği görevi nasıl koordine edecek, nasıl yönetecek, nasıl yönlendirecek? Bir hiçbir belediye başkanı bunu görmemişse seçer seçmez adamı belediye başkanı yaptım, yetki de sende dersen e ne yapacak? Ne yapacak yani? Dolayısıyla bu eğitim çok önemli. İkincisi, Kentin yönetiminin doğrudan doğruya gücü mikro bölgeleme verileri olacak. Yani bir koca bir bakan veya cumhurbaşkanı, başbakan geldiği zaman ya oraları çok güzel bir yer, şurada böyle koca koca binalar yapalım, emir verse siteler yapalım falan. Belediye başkanı hemen mikro bölgelemeyi sayısal olarak karşısına aldığında eğer orası deprem etkisini büyütecek bir bölge ise söyleyeceği cümle şu: Sayın Cumhurbaşkanım, orada öyle bir şey yapamayız. Çünkü o bölgede e, bina deprem açısından son derece sakıncalıdır. Yapsak yapsak orada yeşil alan yaparız diye. Veya şurada sekiz katlı bina yapamayız. Çünkü oradaki zeminin özelliği ve niteliği buna müsaade etmez diye. Dikkat ederseniz ilçenin veya ilin mekan kullanımı, onun gelişimi, ilerlemesi, geleceğini kontrol eden siyasi irade veya rant değil, mikro bölgeleme verileri, doğanın kendisi, asıl komutan o, onun dediği olacak. Aksini yaparsanız işte başınıza bütün bunlar gelir. Şimdi bu yönetim sistemiydi. Şimdi gelelim halka, yani biz bize kaldık şimdi, biz bize, bize geldik şimdi. Bir kentin, bu ilçenin halkı eğer deprem bilinçli değilse, farkındalığı yoksa, bilgisi yoksa bu kenti asla deprem dirençli yapamazsınız. İsterseniz iddiaya girelim, belediye başkanımız da kaymakamımız da buradaysa. Şimdi niye? Çünkü halk deprem direnç bilinçli ise deprem öncesinde, sonrasında ve sırasında ne yapacağını bilir. Asıl zayiatı azaltan bu farkındalıktır. Ama halk bu kültürde, deprem kültürü diye bir şey yoksa abidik gubidik ne yapar yapar, her seçimde bir katın üzerine bir kat daha artar. Filizlerini de açıkta bırakır. Üç katken bu da kızımın olsun der, dördüncü kata gider. Veya diyelim ki imar affı çıkarsın diye siyasetçinin ensesinde boza pişirir. İmar affı çıkartanı da çılgınlar gibi alkışlar. Halbuki kendi ölüm fermanı buradan geliyor. Müsaade etmez yanlış yerde yanlış bina yapımına, yanlış tasarımına, yanlış planlamaya halkın kendisi müsaade etmez. Eğer halk bu konuda bilinçli, denetleyici ve gözetici olursa hiçbir yönetim, hiçbir siyasi irade de bunun